Evet. Şimdi bakalım. Önce bir fırına uğramıştık. O fırına bir bakalım. Orada mı? Nerede? Yalnız el tripodu aldım arkadaşlar. Daha kullanamadım. Çantamda taşıyordum. Ağır olmasın diye çıkardım çantamdan. Bu defa evde unuttum. Evde çantama koymayı unutuyor. Dur bakalım nasip olacak mı onu kullanmak. Şöyle. Hiç eşofmanımı bulacakmışım gibi gelmiyor bana valla. Hiç öyle gelmiyor içimden. Arkadaşlar geldim. En nihayetinde o bizim dökük, <laughs> kırık kapağı, kopuk fırın gidecek. Aldım. Ayşe ablam aldı sağ olsun. Şimdi onu işte şeylerini yapıyorlar, prosedürlerini ayarlıyorlar. Tezgah üstü fırın yani. Şey ne deniyor ona? Mini fırın. Ondan sonra işte onu ayarlasınlar. Ben de dedim ha ablam.
Soyad alayım. Adını soyadın.
Dur. İşte <laughs> demin şey için geldiler, işlem için geldiler de. Ya maalesef bir hafta sonraya falan geliyormuş. Başka bir yerden sevkiyat olacakmış. Öyle gelecekmiş. Ama olsun, geç olsun, güç olmasın. Yani. İşte böyle bugün de ha eşofmanımı buldum. Buldum. Sağ olsun oturduğumuz kafedeki aşkım diye arkadaşın ismi. Hemen anlamış zaten. Hemen saklamış. Gittim, yemin ediyorum dedim çay söyleyeyim, kahve söyleyeyim, pasta söyleyeyim. Yok abla diyor, zaten buradayız diyor. Sağ ol bir tane.
Ödemeni yapabilirsin arkadaşlar.
Tamam canım, tamam. Yani öyle. O kadar sevindim, o kadar sevindim anlatamam. Vallahi bak altın bulmuş gibi sevindim. Şimdi işte eve gittiğimizde şey yaparım ben size. O aldıklarımı gösteririm size. Şunu şöyle koyayım. İşlemim bitti. Şimdi işte burada biraz dinleniyorum. Yoruldum çok. Bayağı yukarıdan yürüdüm çünkü. Şimdi yavaş yavaş artık eve gideyim. Çeker miyim? Bir yere uğrayacak mıyım? Yok, uğramayacağım galiba. Evde görüşürüz tekrar.